Sofya'yı buldum Maria. Yarım saat evde olur.
Tanrı'ya şükürler olsun. Durumu iyi mi?
İyi iyi. Bir şey yok. Siz neredesiniz?
Biz de Maraz Ali ve adamlarını takipteyiz.
Neredesiniz peki?
Bir devlet binasının önünde durdular. Teknik servis vaniyesinde durdular, bekliyorlar. Biz de 100 metre ileride durduk, onları izliyoruz. Edil binaya giriş yaptı. Diğerleri hala bekliyorlar. Şu ilerideki bina ne binası oluyor?
Merkez Bankası Darphane binası.
Merkez Bankası.
Yavuz, sen nereden biliyorsun buraya geldiklerini?
Ben hemen oraya geliyorum Maria. Ben gelene kadar hiç kimse yerinden kıpırdamasın. Çok dikkatli olun. Hiçbir şekilde yerinizi belli etmeyin.
Yavuz, neler olduğunu bana da söyleyecek misin? Maraz Ali ile İdil ne yapıyorlar Merkez Bankası'nda?
Maraz Ali Bey değil, bu gece Merkez Bankası'nı soyacaklar. Yürü.